Değerli izleyenler, biliyorsunuz İslam'ın en değerli günlerinden birisi Aşura günüdür. Ama ilginçtir, Aşura günü toplumun bir bölümü tarafından yas ve matem günü olarak biliniyorken bir bölümü tarafından da bugün bayram yapılıyor. Peki gerçekte Aşura günü ne oldu? Bu sohbette bu sorunun cevabını arayacağız. Önce bayram yapanlara kulak verelim. Aşura günü bayram yapanlar diyorlar ki, Nuh'u Nuh gemiden, Musa denizden, İbrahim ateşten, Yusuf kuyudan, Yunus balığın karnından Aşura günü çıktı. Bayram olması için başka ne olsun? Bugünü bayram bilmeliyiz. Sevinip sevindirmeliyiz. Nuh'un sünnetine devam etmeliyiz. Nuh karaya çıktığında gemide kalan son tahıllarla aşure tatlısı yaptı ve o günü bir sevinç bayram günü ilan etti. Biz de onun sünnetini devam ettirerek bugün aşure tatlısı yapmalı, yemeli, yedirmeli, sevinmeli ve sevindirmeliyiz diyorlar. Acaba gerçekten Nuh'u gemiden, Musa denizden, Yusuf kuyudan, Yunus balığın karnından ve İbrahim ateşten Aşura günü mü çıktı? Bu soruya sohbetimizin sonunda kamil bir cevap vereceğiz. Ama önce bir de bugünü yas ve matem günü olarak bilenlere bir kulak verelim. Aşura gününü yas ve matem günü olarak bilenler ise şöyle diyorlar. Aslında her şey Hatemün Nebi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihin vefat ettiği gün başladı. Hazreti Peygamber altı yüz otuz iki yılının Mayıs'ında bir pazartesi günü kuşluk vakti vefat etti. Ashabın büyük çoğunluğu Peygamberin defin ve cenaze merasimine katılmak yerine yönetimin kimde kalacağı ve yönetime kimin geleceği meselesine daldı. İslam tarihçilerinin genel kabulüne göre Hazreti Peygamber'in cenazesini sadece on yedi kişi kıldı. Oysa Hazreti Peygamber vefatından yaklaşık yetmiş beş gün önce Gadir-i Hum'da veda haccı dönüşünde on binlerce insanın huzurunda Ali Aleyhisselam'ı insanların huzuruna çıkartmış, uzun bir hutbenin nihayetinde Allah'tan gelen emirle ben kimin Mevlasıysem Ali onun Mevlasıdır demişti. Hazreti Peygamber Aleyhisselam ben kimin Mevlasıysem Ali onun Mevlasıdır derken özelde Ali Aleyhisselam'ı, genelde ise Ehl-i Beyt'i İslam ümmetine yönetici atamıştı.
Ama maalesef o sebepten, gerek bu sebepten İslam ümmeti Ali'ye ve genelde Ehl-i Beyt'e sırt sırt döndüler ve Ali'ye Ali'yi yönetimden uzaklaştırdılar ve ona yönelmediler. Hazreti Fatıma selamullah aleyha bu duruma çok büyük üzülmüş ve yanlış yola sapmış olan İslam ümmetini tekrar doğru raya oturtabilmek için yoğun bir mücadele vermişti. Hazreti Fatıma selamullah aleyhanın manevi şahsiyesini, şahsiyesini de ortaya koyarak yoğun bir mücadele vermesi bazılarını ürkütmüş, kendi gelecek makam ve mevkileri için endişeye düşürmüştü. Bu grup Hazreti Peygamber'in cenazesinden sonra başka bir fecaata daha imza atarak Hazreti Fatıma'nın evine bir baskın düzenlediler. Fatıma selamullah aleyha bu baskın sırasında ağır bir yara aldı. Bu yara dolayısıyla vefat etti. Peygamberin ölümünden yaklaşık yetmiş gün kadar, yetmiş yetmiş beş gün kadar sonra çok genç yaşta Hazreti Fatıma'nın vefat etmesiyle Peygamberin Reyhan'ım dediği Hasan, Hüseyin ve Zeynep öksüz kalmışlar ve ümmete Mevla olarak bırakılmış olan Ali ise kolsuz, kanatsız ve dayanaksız, dayanaksız kalmıştı. Böylece yıllar yılları kovaladı. Tam yirmi beş yıl boyunca Hazreti Ali Aleyhisselam ötelenmiş, ötekileştirilen, ötekileştirilmiş ve belli bir oranda pasifize edilmiş, kuşatılmış bir şekilde yaşadı. Ancak bu yirmi beş yıl boyunca gerek toprakların genişlemesi, gerek yanlış yönetimler dolayısıyla fitne, kaos ve krizler birbirini kovaladı ve her gün yeni sorunlar, daha büyük kaoslar, daha büyük krizler açığa çıktı ve en nihayetinde üçüncü halife İslam ümmeti tarafından öldürüldü ve İslam merkezinin, İslam devletinin merkezinde Medine'de büyük bir kaos, kriz meydana geldi. İnsanlar çıkış yolu olarak sadece Ali'yi görüyorlardı ve ashabın, o günkü ümmetin büyük bir çoğunluğu Ali'ye yöneldi. Onu baskıyla, e, belli bir oranda direterek onu yönetime getirdiler. Evet, yirmi beş yıl sonra Ali ümmetin halifesi olmuş, ümmetin yönetimine gelmişti.
Ancak bu yirmi beş yıl boyunca birçok şey değişmişti. Toplum dini, kültürel, sosyal, ekonomik olarak tüm dinamiklerini değiştirmişti. Adı konulmamış bir kast sistemi doğmuştu. Ayrıcalıklı sınıflar doğmuştu. Fetihler dolayısıyla e, Medine ve civarı bir köle pazarına dönüşmüştü. Birçok ayrıcalıklı, ayrıcalıklı sınıf ve e, kast sistemini andıran belirli sosyal tabakalar açığa çıkmıştı. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yönetime gelmesiyle birlikte kendi makam, mevki, imkan e, ve zenginlik, ekonomik güçleri dolayısıyla endişe eden, kendini ayrıcalıklı hisseden sınıflar Hazreti Ali'nin uygulamalarına, daha doğrusu onun adaletine diyelim, ilk günden itibaren yoğun bir şekilde itiraz etmeye başladılar. Hazreti Ali Aleyhisselam beş buçuk yıllık yönetimi boyunca tamamen bu kendini ayrıcalıklı hisseden azgın zümrelere karşı mücadele etmekle geçirdi. Hazreti Ali Aleyhisselam'a karşı asi olan, ona karşı baş kaldıran, onun adaletine, onun adaletine karşı isyan eden ve ayrıcalıklı bir yaşam, ayrıcalıklı bir saltanat sürmek isteyenlerin en başında ise Muaviye geliyordu. Şam valisi olan Muaviye, Kuran-ı Kerim'de şecere-i melune olarak tanımlanan Emevi ailesinin, Ümeyye oğullarının başkanı, piri olan Ebu Süfyan'ın oğluydu. O uzun süredir Şam'da, yani bugünkü Suriye, Lübnan, Ürdün topraklarında valiydi ve ona hiç kimse dokunmamıştı. Muaviye Hazreti Ali Aleyhisselam'a karşı asi oldu ve İmam Aleyhisselam ile İmam Ali Aleyhisselam ile Muaviye arasında Sıffin'de dokuz ay süren bir e, savaş yaşandı. Bu savaş ardından bir hakem faciası doğurdu ve hakem faciası da en nihayetinde imamın şehadetiyle sonuçlandı. İmamın şehadetinden sonra Muaviye saltanatını ilan etti. Şam'da kendisine büyük bir saray inşa ettirdi. Kendisini kral ilan etti. Tamamen zorba, dikta, tasallut ve tahakküm içeren bir yönetim kurdu. Toplumu kast sistemlerine ayırdı. Toplumda ayrıcalıklı sınıflar ve aşağı sınıflar meydana getirerek toplumun genelini baskı altında tutmaya çalıştı. Özelde Ali Aleyhisselam'a, genelde ise Ehl-i Beyt'e küfür ve lanet etme geleneğini ortaya koydu ki bu gelenek maalesef Ümeyye oğullarının, yani Emevi devletinin yıkılışına kadar devam etti.
Şam Camii'nde Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'e lanet etmeyen Hucur bin Adi ve arkadaşlarının derisini yüzdürerek onları idam etti. Ehl-i Beyt taraftarları üzerinde tam bir baskı kurdu. Fikir hürriyeti üzerinde, fikir ve inanç hürriyeti üzerinde yoğun bir baskı kuruldu. Her türlü eleştiri ya da her türlü farklı fikir ayrıcalık ve terör olarak adlandırılarak hemen cezalandırılma yoluna gidildi. Kapitalist bir ekonomik sistem inşa edildi. Halkın geneli açlık dolayısıyla tabiri caizse birbirinin kulağını yiyorken başta Emeviler olmak üzere ayrıcalıklı bir sınıf karunvari bir şekilde yaşıyordu. Toprakların bugünkü İran, Horasan, Horasan'a doğru ve Kuzey Afrika, Afrika'ya doğru genişlemesi dolayısıyla her taraftan erkek ve kadın köleler Suriye'ye getiriliyor. Suriye tam bir köle cennetine, cariye cennetine dönüşmüş ve e, İslam ümmeti, İslam ümmeti ortadan kaldırması gereken köleliği tam bir zirve noktaya taşımıştı. Muaviye aleyhine olabilecek her türlü İslam akidesini, her türlü İslam akidesini ters yüz ediyor veyahut da ters yüz edemiyorsa ruhunu boşaltıyordu. Kader inancının yaygınlaştırılması, hadis uyduruculuğu, şerrin Allah'a yüklenmesi, cuma namazının salı günü kıldırılması, hutbenin yerinin değiştirilmesi gibi bir çırpıda sayabileceğimiz en temel İslami akide ve ritüellerle bile oynamaktan Muaviye çekinmemişti. Emeviler, öz Muhammedi İslam'ın Ehl-i Beyt eliyle insanlara ulaşmaması için korkunç bir baskı oluşturdular. Ehl-i Beyt'i ve onların taraftarlarını her tarafta kuşatıyorlardı. Muaviye ölürken daha önce İmam Hüseyin, İmam Hasan Aleyhisselam'la imzaladığı anlaşmanın aleyhine davranarak, aksine davranarak e, yönetimi saltanata dönüştürdü ve oğlu Yezid'i oğlu Yezid'i kendinden sonrası için sultan ilan etti. Tasallut, tahakküm, zorbalık ve dikta şeklinde faşizan, ırkçı, mezhepçi bir yapı şeklinde şekillenmiş olan Ümeyye oğullarının başına Yezid geldiğinde Yezid cehalet, tasallut, tahakküm ve zulümün yürüyen şekli gibiydi.
Yezid, Ehl-i Beyt ve taraftarlarının sadece baskı altına alınmasıyla yetinilmesini kafi görmüyor, onların toptan hepsinin yok edilmesi gerekliliğine inanıyordu. İşte İslam'ın zahirinin bile tehlikeye düştüğü böyle bir durumda İmam Hüseyin Aleyhisselam, Ceddi Resulullah'ın dinini korumak ve tamamen sapkınlaştırılmış ve tamamen Arap cahiliyesine döndürülmek istenen İslam'ı korumak için kıyam etti. İmam ailesi ve yarenleriyle birlikte önce Medine'den Mekke'ye geçti. Burada hac farizasını yapıyorken kendisi için gönderilmiş bir suikast timinin haberini alınca kanının Kabe'de dökülmemesi için haccı yarıda bırakarak Küfe'ye doğru yola çıktı. Yezid'in on binlerce kişiden oluşan ordusu İmam, imamı, imamın hani imam, ailesi ve yarenlerinden oluşan kafileyi Kerbela civarında muhasara ettiler. Burada İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı Yezid'e, yani bu kapitalist, emperyalist, siyonist, tasallut, tahakküm içeren sisteme boyun eğmesi istendi. İmam ise biliyordu ki eğer kendisi bu emperyalist, siyonist, tasallut, tahakküm ve zorbalık içeren sisteme biat ederse öz Muhammed İslam bir daha ayağa kalkmamak üzere ölecekti. İmam buna kabul etmeyince imamı muhasara eden ordu ilk önce kafilenin suyunu keserek e, peygamber ailesi ve peygamber ailesinin dostlarını susuzluğa mahkum ettiler. Ve nihayetinde on Muharrem Aşura günü iki taraf, yani iki taraf derken İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yetmiş iki kişilik kafilesiyle on binlerce kişiden oluşan Yezid ordusu savaş düzenine geçtiler. Tam bir fecaat içeren ve e, anlatılmaya yüreklerin dayanamayacağı bu savaş sahnesinde o gün peygamber ailesinin erkek, erke, tüm erkekleri ki bunlar on yedi kişiydi ve diğer tüm yarenleri yani yetmiş iki kişinin hepsi öldürüldü ki bunlara İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın üç aylık oğlu Asgar da dahildir. Tüm şehitlerin başları, mübarek başları bedenlerinden ayrıldı. Hazreti Zeynep selamullah aleyha başta olmak üzere peygamber ailesinin tüm kadınları, kızları, çocukları ki bunlar da yetmiş iki kadar, yetmiş iki kişi kadardılar. Bunların hepsi zincirlendi, esir edildiler. Kesik başlarla birlikte e, bu esirler kervanı önce Küfe'ye, Zinazade Ziyad bin Ebihi'nin huzuruna gönderildiler. Hazreti Zeynep selamullah aleyha burada yaptığı konuşmalarda Kerbela vakasının hem bir vaka olarak hem de mana olarak üzerinin örtülmesin, örtülmesi çabasını ilk defa boşa çıkarttı. Daha sonra bu kutsal kafile Yezid'in emriyle Küfe, Bağdat, Musul, Mardin, Urfa, Antep, Halep yoluyla yaklaşık bin dört yüz kilometre yürütülerek Şam'a götürüldüler. Hazreti Zeynep Selamullahi Aleyha'nın önderlik ettiği bu mübarek esirler kervanı Şam'da Yezid'in sarayında öylesine savunmalar, öylesine konuşmalar yaptılar ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ve diğer yarenlerinin kanının boşa gitmesini engelleyerek gerek e, Kerbela vakasının gerek tarihi bir olay olarak ve gerekse de mana olarak çöllere gömülmesini engellediler. Emeviler Aşura günü esasında Hüseyin'in şahsında Muhammed'i öldürmek istiyorlardı. Esasında onlar zaten Hüseyin'in şahsında Muhammed'i öldürdüler. Onlar öz Muhammed'i, yani adalet, eşitlik ve özgürlük isteyen öz, öz Muhammed'i İslam'ı öldürmek, bunun yerine kendi saltanat sistemlerini garantiye alacak tasallut, tahakküm, ırkçılık, cahiliye içeren bir e, dışında zahiri bir İslam elbisesi olan bir İslam icat etmek istiyorlardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam ise Kerbela günü esasında kendi şahsında Muhammed'i ve İslam'ı korumak için kıyam etti. İmam Hüseyin Aleyhisselam kendi şahsında adalet, eşitlik ve özgürlüğün kumlara gömülmesini engellemek için kıyam etti. İmam Hüseyin Aleyhisselam, Hazreti Muhammed Mustafa başta olmak üzere yüz yirmi dört bin nebinin tevhid, akıl ve sevgi yolunun kapanmaması, bu yolun üzerinin tamamen örtülmemesi için ve bu yolun devam etmesi için kıyam etti. Tüm bu olup bitenlerden sonra özgür ruhlu insanlar bir müddet sonra pişmanlık duymaya başladılar. Özgür ruhlu insanlar Kerbela'da Hüseyin'i yalnız bıraktıkları için hem tövbe ediyorlar hem de büyük bir pişmanlık duyuyorlardı ve bunun ancak Hüseyin'in kendilerini ancak Hüseyin'in intikamını alarak e, affettirebileceklerine inanıyorlardı. İşte böyle bir durumda her gün Emeviler olan kin ve nefret büyüyordu. İnsanlar özellikle Aşura günleri Kerbela'da İmam Hüseyin'e ahd ediyorlar, intikam yeminleri ediyorlardı. Önce Tevvabin hareketi, ardından Muhtar Sakafi hareketi Emevilerin saltanatını sarsmaya başladı. Ve e, çöllere gömülmek istenen Muhammedi İslam, yani Hüseyin'in mesajı ilginç bir şekilde birdenbire açığa çıkmış ve dilden dile, gönülden gönüle hızla yayılmaya başlamıştı. İnsanlar her Aşura günü Ee, bir katlanarak Hüseyin'in mesajını dilden dile, gönülden gönüle aktarıyorlar. Emeviler olan kin ve nefretlerini diri tutuyorlar ve Ehl-i Beyt'e bağlılıklarını aşikar ediyorlardı. İşte böyle bir durumda Emeviler bugünün kendileri için kendi saltanatlarının sonunu getireceğini fark ettiler. Böyle bir durumda saray mollalarını sahaya sürdüler. Bu saray mollaları bin bir hadis uydurarak işte konuşmamızın başında ifade ettiğimiz birçok peygambere atfedilen bazı olayları, işte Nuh'un gemiden çıkması, Musa'nın denizden çıkması, İbrahim'in ateşten çıkması, Yusuf'un kuyudan, Yunus'un balığın karnından çıkması gibi birçok hadis uyduruldu ve dendi ki bu kadar güzel, muhteşem olayların olduğu bir günü besbelli ki bayram yapmalıyız. Dediler ve Aşura gününü resmi bayram ilan ettiler. Bugünü resmi bayram ilan etmelerinin maksadı İmam Hüseyin'in bugün de anılmaması ve İmam Hüseyin'in mesajının üzerinin örtülmesi çabasıydı. Oysa ki hakikat bunun tam tersiydi. Bu sohbetin sonunu şöyle bağlamak istiyorum. Diyelim ki gerçekten bu bayram yapanların iddiası doğru. Nuh gemiden, İbrahim ateşten, Musa denizden, Yusuf kuyudan, Yunus balığın karnından bugün de çıktı. Ama aynı günde Peygamber Aleyhisselam'ın Hazreti Hüseyin başta olmak üzere on yedi evladı Kerbela'da katledildi ve Kerbela'nın çölleri Peygamber ailesinin kanıyla sulandı. Hazreti Zeynep selamullah aleyhe başta olmak üzere Peygamber ailesinin tüm kadınları, kızları zincirlere vuruldu, şehir şehir dolaştırıldı. Peki ne yapmalı? Muhammed'in cenazesinin olduğu bir günde Muhammed'in cenazesini terk edip de Nuh'un gemisindeki tahıl artıklarının peşine mi düşmeliyiz?